Herkese merhaba dostlar. Uzun bir aradan sonra tekrar bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Şimdi sizinle önce bir Bitcoin'e, ondan sonra Ethereum grafiğine bakalım. Bizi neler bekliyor? Onun üzerine bir yorum yapalım. Şimdi Bitcoin'de şu çizgiyle çektiğim bir direnç bölgemiz vardı. Bundan 4 defa tepki aldık. Yani ilk şurada bir tepki aldık. Bir düşüş yaşadık. Pardon, şunu kapatmam gerekiyor. İşte bu gözükmüyor yüksek ihtimalle. Neyse. İlk şundan bir tepki aldık. Ardından şuradan bir tepki aldık. İkinci tepki, üçüncü tepki ve dördüncü tepkiyi de tam şu bölgeden aldık. Beşinci de kırılımı yaptı. Yani burası bizim için güçlü bir dirençti. Buraya geçmemiz iyi oldu. Ama bugün Twitter'da da paylaştığım gibi şu turuncu alan, şu turuncu alanı geçtiğimizde işler bizim için daha iyi hale gelecektir. Şu an bir süre şu turuncu alanda takılmasını bekliyorum. Bir iki gün büyük ihtimalle takılacak. Hatta altına geri de gelebilir. Şu an tam tepeden bir tepki almış. Altına geri de gelebilir. Ardından yükselişin devam etmesini bekliyorum. Bitcoin'de şöyle olumlu bir taraf var. Hemen size göstereyim. Tekrar bunu 4 saatlik yapayım. Net görebilmeniz için. Nasdaq'tan bak şöyle Nasdaq göstereyim. Hatta Bitcoin'de mum grafiğinden çizgi grafiğine çevireyim. Bak şu mavi gördüğünüz Bitcoin. Kırmızı mor renkte gördüğünüzse Nasdaq'ın şeyi grafiği hareketi. Gördüğünüz gibi bir korelasyon içinde hareket ediyor. Yani Bitcoin ile aynı şekilde hareket ediyor. Bitcoin yükselince o da yükseliyordu. Ya da daha doğrusu Bitcoin Nasdaq'a göre hareket ediyor. Nasdaq yükselince Bitcoin de yükseliyordu. Nasdaq düşünce Bitcoin de düşüyordu. Ama tam şu bölgede gördüğünüz gibi bak Bitcoin yükselmeye başlıyor. Nasdaq düşüşe geçiyor. Bak şu bölgede şöyle, burada da aynı, tam şurada bir ayrışma var. Şu bölgede Nasdaq'la ayrışmaya başladı. Nasdaq düşüşe geçti. Bitcoin yükseldi. Tabii bunun birçok sebebi var. ABD tarafındaki faizler, ondan sonra parasal genişleme ihtimalleri gibi faktörler etkili olduğunda bizim için olumlu bir şeydir. Buradan ayrılmamız, ayrışmamız daha doğrusu. Şu an bu turuncu alan geçersek Bitcoin'de rahatlarız. Onu da birkaç gün içinde geçebileceğimizi düşünüyorum. Tekrar şu Nasdaq'ı kapatayım. Sonra Ethereum'a dönelim sizinle birlikte. Hızlıca Ethereum'a da bakalım. Videoyu çok uzatmayacağım. Ethereum'da da şöyle göster. Daha önce çizdiğimiz bizim, bunu hatta günlük yaparsam daha net görürsünüz. Hatırlarsanız şöyle bir düşen kanalımız vardı bizim Ethereum'da. Ethereum'da olumluya dönebilmek için şu kanalı ilk aşamada yukarı kırmamız lazım. İkinci aşamada yine Ethereum'da bizim turuncu bölge dediğimiz büyük bir direnç alanı var. Şurayı da kırarsak Ethereum'da rahatlarız. Şu an kaça denk geliyor? Hemen 4 saatliğe alıp daha net göstereyim size. Tekrar 4 saatliğe aldık.
Tam şu bölge. Aslında 1810, yani kaba hesap 1800 diyebiliriz. Yani şu bölgenin üzerine 1810, 1830 aralığını geçersek Ethereum'da da 2100'e kadar büyük bir rahatlama yaşayacağız. Ardından şurayı da geçersek zaten altcoin boğası hayırlı olsun deriz yüksek ihtimalle. Çünkü şu an altcoin'lerin neredeyse hepsi Bitcoin'den ziyade Ethereum'un hareketine bakıyor. Son durum bu şekilde Ethereum ve Bitcoin analizleri. Büyük ihtimal haftada 2-3 video atmaya devam ederim YouTube'a. Twitter'da da yine günlük analizlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.